60 kilogram final müsabakası Ayhan Karakuş, Kasımpaşa ve Mükremin Aktaş, İstanbul Büyükşehir Belediyesi. Pardon, Kocaeli Büyükşehir, Sakarya Büyükşehir Belediyesi. Evet, 2 puan çırptı. Bir daha almıştı 3 puan. Bir daha çevirirse, evet, 2 puan daha 5 oldu. Bir daha çevirebilir çünkü kolu bağladı. Evet, 2 puan daha aldı. 7-0. Bir daha çevirirse büyük ihtimal müsabaka sona erecek. Evet, çırpma ne kadar kıymetli görüyorsunuz. İkiz kardeşler Ayhan Karakuş, Erhan Karakuş, Kasımpaşa'da Mustafa Arıcı çalıştırıyor. Öğretmenlik yapıyorlar. Sivaslılar. İtirazdan vazgeçildi. Köşesinde Ebubekir Yılmaz. Hemen onun yanında Zafer Başar. Sakarya'da yapılıyor. Sakarya Büyükşehir Belediyesi sporcusu finalde. Ayhan Karakuş Kasımpaşa'da güreşiyor uzun yıllardır. Milli takımda birçok kez her iki sporcu da güreşti. Durum 7-0. Sakarya 2022'nin Büyükler Türkiye Şampiyonası. Ben Ata Karatas, sevgiler, saygılar. Evet, ilk devre sona erdi. Hadi bakalım. Köşesinde Zafer Başar, Ebubekir Yılmaz, Mükremin Aktaş'ın. Sağ tarafta Mustafa Arıcı, Kasımpaşa Spor Kulübü'nde. Uzun yıllardır o da Kasımpaşa'ya büyük emekler veriyor. Evet, ikinci devre başlayacak. Milli takım <coughs> Yenen büyüklerde Türkiye şampiyonu olacak. Mükremin'in bir tek kol denemesi oldu. Ancak başarılı olamadı. Heyecan had safhada. Evet, bu tek kola sanırım puan. Evet, 2 puan tek kola verildi. Durum 7-2 oldu. Ve müsabakanın bitimine de 2 dakika kaldı. Güzel mücadele, temposu yüksek bir final müsabakası. 60 kilogram Grekoromen. Bu siklette Kerem Kamal müsabakalara katılmadı. Mazereti nedeniyledir tahminim. Evet. Bir puan ihtar. Pasivite Karakuş'a verildi. Mükremin üstte. Bakalım neler yapabilecek. Bak. Evet, minderde galiba herhalde ya kanama var ya bir şey var.
Evet, teknik komite olarak Grekoromen Güreş Milli Takım antrenörleri Şaban Donat, Atakan Yüksel, Cenk İldem ve Erdoğan Karali. 3 gündür oturuyorlar, müsabakaları gözlemliyorlar, not alıyorlar. Hayırlı olsun 4 arkadaşımıza da. Şaban Donat bir dönem Azerbaycan'da milli takım teknik direktörlüğü yaptı. Daha sonra yetiştiği kulüp İstanbul Güreş Saz Kulübü'nde tekrar teknik direktör olarak başladı. Döndük, yurt dışına dönüş yaptıktan sonra. Cenk İldem'i tanıyorsunuz, 97 kiloda olimpiyat üçüncüsü. Avrupa ve dünyada birçok madalyası var. Atakan Avrupa şampiyonu, dünya üçüncüsü Yüksel. Erdoğan Karali 57 ve 62 kilonun bir dönemler iyi güreşçilerinden. Daha önce milli takım antrenörü de yapmıştı. İşitme engellilerde görev almıştı. Dördüne de hayırlı olsun. Evet, boyunduruğa geçti. Evet, boyunduruğundan 2 puan aldı. Bir daha 2 puan aldı. Evet, bir daha 2 puan aldı derken Karakuş arkaya geçti. Bakalım durum kaç kaç oldu. Çok kaliteli, güzel. Daha 50 saniye var. Skor tabelası 9-9. Evet, bu pozisyonu izleyecekler sanırım. Boyunduruktan itibaren.
Evet. Bunu 2, 3, buradan Karakuş'un bakalım sonuca ne? Evet, sonuca bakalım. Durum 9-9, herhangi bir değişiklik olmadı. Ancak karşı taraftan itiraz olduğu için yok itiraz. Bakalım. Evet. Son 49-50 saniye. Evet, 11-9 oldu. Mükremin 11-9 öne geçti. Evet, beline girdi. Ve durum tuş. Evet, 7-0'dan tuş pozisyonuna gelindi. Güzel müsabaka oldu.